Cahide Kahve YouTube kanalımdan herkese merhaba. Yine bugün çok farklı ve sıra dışı bir örnekle karşınızdayım. Sepetim ve yukarı doğru çıktığımızda çeşit çeşit çiçekler. Evet, bir sepet çiçekle karşınızdayım. Çok güzel değil mi? İnanın ben de şemasını gördüm, bayıldım ve hemen örmek istedim. Kısa bir zamanda bitirdim. Hemen de sizlerle paylaşmak istedim. Bu örnekle ilgili görüşleriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen yorum kısmından ulaşırsanız çok mutlu olurum. Ben bu örneği ören görmedim. Eğer sizler gördüyseniz bana yorum kısmından ulaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdi ben bir örneğe başladığım zaman, yani başlayacağım zaman daha doğrusu, bu örnekten ne olur diye her zaman düşünürüm. Ayrıca şema olan örneklerde ebat çok önemli. Ben hayal kırıklığına uğramamak adına bu danteli 4 zincir 2 tığ üstü 4'te çıkararak ördüm. Dolgularını da zaten biliyorsunuz, ben bir fazla trabzan çekiyorum dolgularımda. Bu konuda endişem olmadı. Pişmanlığım asla yok. Çünkü eğer ben 3 zincirle çekmiş olsaydım ebat olarak küçük olacak ve göze hoş görünmeyecekti. Bu teknik, ayrıca şunu da söyleyeyim. Kırık beyaz, yani 50 no iple ördüm. İpimin numarası, örgü tekniğim tamamen bu örnekte çok hoş durdu. Yatak odası parça olarak takım yaparsanız, ayrıca bu örnekleri karşılıklı gelecek şekilde uygularsanız şömen olur. Tek tek parça olarak şömen takımı olarak uygulayabilirsiniz. Ben onu önceki videolarımda da ayrı ayrı göstermiştim farklı örneklerde. Bu örneklerde şömen takımı olmaya aday bir örnek. İnanın çok şık, gerçekten çok zarif duruyor. Her zaman diyorum, çiçeklerde dolguları ne kadar fazla çekerseniz trabzan sayısına, inanın o kadar güzel duruyor.
Her türlü çiçeklerimiz var gördüğünüz gibi. Dilerseniz şimdi nasıl örmüşüm? Yavaş çekim halinde sizlerle paylaşayım. Bu arada örmek isterseniz sizler için de kolay bir referans olacağını düşünüyorum. Alt zemine 25 tane boş kare yaptım. Dediğim gibi eğer bu örneği şömen olarak düşünürseniz, ki benim zamanım el vermediği için ben sadece bir tane sepet çiçek yapabildim. Şu boş olan karemizin hemen üstündeki dolu trabzanımızı ikişer tane gördüğünüz gibi şu bölüme uygulayarak devam edebilirsiniz. Gerçekten çok şık olacağını düşünüyorum. Belki sizlerin de alternatif olarak tercih edeceğiniz, farklı yerlerde uygulayıp kullanabileceğiniz şekilde de örebilirsiniz. Bu sepet olayı biraz zaman alıyor. Onu size söylemiş olayım. Çünkü sürekli trabzan olduğu için. Ama çok keyifli bir çalışmaydı. Ben büyük bir zevkle ördüm. En sonda da fark etmişsinizdir. Kenarlarını sık iğne yürüttüm. Eğer yürütmemiş olsaydım kenarlarda bir toplanma olabilirdi. Ben her zaman için sık iğnenin daha düzgün ve muntazam durmasının gerektiğine inanıyorum. Yine yeni bir örneğim var. Onu da bitirdim. O örneğimi paylaşırken bazı almış olduğum kararlarım var. Onun haberini de hem örneğimi paylaşacağım hem de açıklamada bilgiler vereceğim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayınız. Sizler destek oldukça ben bu yolda devam edeceğim.
İnanın çok çok güzel örnekler buldum. Yavaş yavaş onları da örüp sizlerle paylaşacağım. Ben biliyorsunuz değişikliği, farklılığı seven bir insan olduğum için aynı örnekleri örüp sizlerle paylaşmak istemiyorum. Zaten bu aşamada sipariş de kabul etmiyorum. Amacım o örnekleri örüp sizlerle paylaşmak. Gördüğünüz gibi çiçek sepetimiz çok şık, bir o kadar da güzel. Farklı yerlerde uygulayabilirsiniz. Yani perde de olur. Siz bunu camınızın ölçüsüne göre ayarlayıp yan yana gelecek şekilde perde olarak da tasarlayabilirsiniz. Tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış bir örnek. Bu örnekle ilgili herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmından ulaşırsanız memnun olurum. Ayrıca Instagram hesabımdan da yapmış olduğum el işlerimi takip edebilirsiniz. Oradan da ulaşabilirsiniz. Çok yeni projelerim var. Onlardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Yeni örneklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.